İlkeTv ekranlarından yeniden merhaba. Ben Yadigar Anlı. Haber zamanı şu anda 17. saatimizde karşınızdayız. İlk adresimiz Ankara olacak. Siyaset cephesinden gelen açıklamalara bakalım. DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit sürece ilişkin komisyon tartışmalarına dair konuştu. Meclis tatile girmeden komisyonun kurulması gerektiğini söyledi. Koçyiğit, İmralı'ya farklı siyasi çevrelerden isimlerin de gitmesi gerektiğini belirterek bunun sürece katkı sağlayacağını ifade etti.
Evet, değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, gündemdeki gelişmelere ilişkin mecliste basın toplantısı gerçekleştirdi.
Evet, ne yazık ki aslında son zamanlarda acı kayıplar, kayıp haberleri alıyoruz. Bu kayıplardan birisi Başkanı'nın kalp hayatını kaybetmesiydi.
Koçyiğit, sürece ilişkin mecliste komisyon kurulması tartışmalarına dikkat çekti.
Gerçekten halkın edilmiş ama Meclis tatile girecek ama bu komisyon derhal kurulmalı.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a seslendi.
Tatil demeden yaz boyunca da çalışmalı ve yeni yasama dönemine de acil ivedi olan bütün yasal hazırlıkları yaparak bir an önce bu sürecin ilerlemesi için de sorumluluk almalı diyoruz. Bu konuda bütün siyasi partilere, mecliste grubu bulunsun bulunmasın, bütün siyasi partilerin katılımına açık bir komisyon olduğunun da olması gerektiğini de altını çizelim. Bütün siyasi partilere, bütün çevrelere de bu komisyonun kurulması sürecinde katkı verme konusunda da çağrı yapmak istiyoruz.
Koçyiğit, İmralı'ya yapılması beklenen ziyaretler hakkında da konuştu. Farklı siyasi çevrelerden yapılacak ziyaretlerin süreci geliştireceğini belirtti.
Biz bütün siyasi partilerin mutlaka İmralı'ya gitmesi, Sayın Öcalan'la bu süreci tartışması, gerçekten Kürt sorunun demokratik çözümü, Kürt sorunun çözümü ve barış açısından kendi görüş, düşünce ve fikirlerini orada iletmesi ve Sayın Öcalan'la bu tartışmayı yürütmesinin açıkçası çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Sayın Öcalan da bütün farklı çevrelerle, gazetecilerle, aydınlarla, yazarlarla, kadınlarla buluşmak istiyor. Farklı siyasi partilerle bir araya gelmek istiyor ve bu süreci onlarla ilk elden tartışmak istiyor, aracısız tartışmak istiyor. Biz bunun yürüyen sürece büyük bir katkı sunacağını, yürüyen süreci daha da geliştireceğine inanıyoruz.
Öte yandan Gülistan Kılıç Koçyiğit, Abdullah Öcalan'ın bütün Kürt aktörlerle görüşmesinin de süreci geliştireceğinin altını çizdi.
Bütün Kürt aktörlerle, bütün Kürt çevreleriyle de Kürt sorunu demokratik çözümünde Sayın Öcalan'ın görüşmesi, görüş alışverişinde bulunmasının sürece muazzam katkı sunacağını düşünüyoruz. O anlamıyla hem Sayın Talabani ile, hem Sayın Barzani ile, hem Sayın
Kürt sorununun çözümüne dair sürece ilişkin MÜSİAD Genel Başkanı Burhan Özdemir Diyarbakır'da katıldı. Başkanlar buluşmasında konuştu. Başta iş dünyası olmak üzere herkese çağrıda bulunan Özdemir, gelin bu tarihi sorumluluğu birlikte üstlenelim dedi.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği, Diyarbakır'da MÜSİAD Buluşmaları Başkanlar Toplantısı düzenledi. Toplantının açılış konuşmasını yapan MÜSİAD Genel Başkanı Burhan Özdemir, bölgenin ekonomik durumuna dair konuştu.
Bölge, ülke ekonomisinin genelinden stratejik bir kopuş yaşamaktadır. Ürettiğimiz her 100 liralık milli gelirin neredeyse sadece 5 lirası bu topraklardan çıkarken sanayi üretimindeki payı %3'ün, ihracattaki payı ise %1,4'ün altına inmiştir. Bu bölgenin üretim omurgasının zayıfladığını ve küresel rekabetten fiilen tecrit olduğunu göstermektedir. Bu tablo bir kader değil, çözülmesi gereken yapısal bir sorundur.
Özdemir, yeni sürecin takipçisi ve destekçisi olacaklarını söyledi.
İşte bu tarihi dönemeçte MÜSİAD olarak bir sorumluluk üstleniyor ve buradan Türkiye'ye bir çağrıda bulunuyoruz. Başta iş dünyamızın diğer kıymetli çatı kuruluşları olmak üzere tüm sivil toplum örgütlerimize, sendikalarımıza, odalarımıza sesleniyoruz. Gelin terörsüz Türkiye vizyonunu sadece izleyenler olmayalım. Gelin bu vizyonun mimarı birer ihya neferi olalım. Gelin bu tarihi sorumluluğu birlikte üstlenelim.
Tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve CHP'nin Cumhurbaşkan adayı Ekrem İmamoğlu'nun Saraçhane'de 27 Ocak'ta yaptığı Turbun Büyü başlıklı basın toplantısıyla ilgili açılan davanın ilk duruşması görüldü değerli izleyenler. Ertelenen duruşmaya İmamoğlu da avukatları da katılmadı. İmamoğlu yargı görevini yapan bilirkişiyi veya tanığı etkilemeye teşebbüs ve adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs suçlamasıyla yargılanıyor. 24 saat kala duruşmanın yeri değiştirildi. İstanbul 2. Asliye Ceza Mahkemesi salonunun da bulunduğu Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nden Silivri Cezaevi yerleşkesindeki duruşma salonlarından birine taşındı. Bu kararın usullere aykırı olduğunu belirten Ekrem İmamoğlu ve avukatları tepki gösterdi, duruşmaya katılmadı. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de İmamoğlu'nun duruşmaya katılmamı kararının arkasında duracaklarını belirterek yarın Silivri'de yapılacak destek buluşması da bu kapsamda iptal edilmiştir açıklamasında bulundu.
Sinan Ateş suikastına ilişkin davada 10 sanığa verilen mahkumiyet kararları onandı. Mahkeme eski Ülkü Ocakları yöneticisi Tolgahan Demirbaş'ı tasarlayarak kasten öldürmeye azmettirme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezalandırdı. Ceza alanların arasında iki özel harekat polisi de var.
Eski Ülkü Ocakları Başkanı ve akademisyen doçent doktor Sinan Ateş'in Ankara'da öldürülmesine ilişkin 22 sanıklı davada bir yargı adımı daha tamamlandı. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi, istinaf başvurularını değerlendirerek aralarında Ülkü Ocakları bağlantılı isimlerin de yer aldığı 10 sanığa verilen mahkumiyet kararlarını onadı. 2 Ekim 2024'te sonuçlanan davada mahkeme, tetikçi Eray Özyağcı, olayda kullanılan motosikletin sürücüsü Vedat Balkaya ve keşif yaptığı belirlenen Suat Kurt'u, tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırmıştı. Aynı sanıklar Sinan Ateş'in yanında bulunan Selman Bozkurt'a yönelik kasten öldürmeye teşebbüs suçundan da 13'er yıl hapis cezası aldı. Özyağcı ayrıca ruhsatsız silah taşıma suçundan 1 yıl 6 ay hapse mahkum edilmişti. Mahkeme cinayeti azmettirdikleri gerekçesiyle Doğukan Çep ve eski Ülkü Ocakları yöneticisi Tolgahan Demirbaş'ı da tasarlayarak kasten öldürmeye azmettirme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırdı. Ayrıca tasarlayarak öldürmeye yardım suçundan Aşkın Mert Gelenbey, Murat Can Çolak ve Emre Yüksel'e 18'er yıl, Mustafa Uzunlar'a ise 15 yıl hapis cezası verildi. Sanıklardan Alper Ata ise suçluyu kayırma suçundan 2 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Sanıklar ve avukatları tarafından yapılan istinaf başvurularını değerlendiren Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi, aralarında iki özel harekat polisinin de yer aldığı 10 sanık hakkında verilen mahkumiyet kararlarını hukuka uygun bularak onadı.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ekonomideki gelişmelere dair açıklamalarda bulundu. Enflasyon düşüyor ve düşmeye de devam edecek dedi Şimşek. Kur korumalı mevduat uygulamasının da yakında sona ereceğini söyledi.
Sub 3% on a more structural basis.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, NTV'nin canlı yayınında gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Uygulanan ekonomik programın genel anlamda öngördüğü çerçevede sonuç verdiğini söyledi Şimşek ve enflasyon düşüyor ve düşmeye devam edecek dedi.
Ağustos 2023'te kur korumalı mevduat uygulamasının zirveyi gördüğünü söyleyen Şimşek, bunu piyasayı bozmadan başardık. Yakında da muhtemelen bu uygulamaya son vereceğiz ifadelerini kullandı. Şimşek, uygulamalarımız ekonominin direncini arttırdı dedi.
600 bin kamu işçisini ilgilendiren zam görüşmelerinde önemli bir gelişme var. Hükümet kamu işçileri için zam teklifini yarın verecek.
Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki hükümetlerimiz son 22 yılda her türlü müdahaleye ve felakete karşı güçlü bir irade ortaya gruplara destekler verdik, vermeye devam ediyoruz.
Yaklaşık 600 bin kamu işçisi toplu sözleşme sürecinin tamamlanmasını beklerken önemli bir gelişme yaşandı. 2025-2026 dönemi toplu iş sözleşmesi için hükümetin teklifi yarın açıklanacak.
Bugün sizlerle paylaşmak istediğim ikinci teklifimiz bu toplu görüşme sürecinin kamu personelimizin menfaatleri, teklifimizin hayırlara vesile olması temenni ediyorum.
İşçi kesimini temsil eden Türk İş ve Hak İş Konfederasyonları, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na ortak taleplerini iletmişti.
Tüm kamu
Buna göre 2025 yılının ilk 6 ayı için en düşük günlük ücretin 1800 liraya çıkarılması ve %50 oranında zam yapılması istenmişti. Takip eden dönemde ise her 6 ay için %25 zam ve enflasyon farkı talep edilmişti.
devlet memurlarımızın hak ettikleri refah seviyesine ulaşmaları için hükümet olarak çaba sarf etmeye devam edeceğimizi
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, zam teklifinin Kurban Bayramı sonrasında sunulacağını söylemiş, İşçi sendikalarımızla bir araya geldiğimiz o masada uzlaşıyla bu süreci tamamlayacağımıza yürekten inanıyorum ifadelerini kullanmıştı.
saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Recep Tayyip
Şimdi günün tarihine bir dikkat çekelim. Bugün 12 Haziran Dünya Çocuk İşçiliği ile Mücadele Günü. Diyarbakır Barosu konuyla ilgili bir açıklama yaptı ve açıklamada Türkiye'de 4 milyon çocuk işçinin bulunduğuna dikkat çekildi.
Diyarbakır Barosu 12 Haziran Dünya Çocuk İşçiliğiyle Mücadele Günü dolayısıyla bir açıklama yaptı.
Bu verilere göre her 5 çocuktan biri yeterli beslenememekte, her 4 çocuktan biri ise okula aç gitmektedir. Şiddetli yoksulluk çocuk işçiliğindeki artışı da beraberinde getirmektedir.
Açıklama yapan Diyarbakır Barosu Çocuk Hakları Merkezi Yürütme Kurulu üyesi Berivan Zerin, çocuk işçi oranının yükselişine dikkat çekti.
Kayıtlı çocuk işçi sayısı 1.372.000'dir. TÜİK verilerine göre 15-17 yaş grubundaki çocukların iş gücüne katılım oranı 2022'de %18,7 iken 2023'te %22,1 ve 2024'te %24,9'a yükselmiştir. Bu veriler ışığında yaklaşık 970 bin çocuk işçi olduğu açıklanmıştır. Söz konusu gruplardaki çocuklar da eklendiğinde Türkiye'de çocuk işçi sayısının 3 ila 4 milyon arasında olduğu tahmin edilmektedir. Çocukların emeği değil hayalleri değerlidir. Onların ucuz iş gücü olarak görmek yerine sağlıklı bireyler olarak gelişebilecekleri, özgürce öğrenip oynayabilecekleri ortamlar yaratmak toplum olarak hepimizin sorumluluğudur.
DEM Parti Diyarbakır İl Örgütü ise DEM Parti Diyarbakır Çocuk Komisyonu'nun kuruluşunu deklare etti.
Barışın ve demokratik toplum inşasının sürdürülebilir olması, toplumun üçte birini oluşturan 26 milyonu aşkın çocuğun bu sürece aktif birer özne olarak katılımlarıyla mümkündür.
Açıklamada konuşan DEM Parti Milletvekili Beritan Güneş Altın, Türkiye'de 869 bin çocuk işçileştirildi dedi.
Bölgesel eşitsizliklere bakmak gerekiyor. Kürt bölgelerinden bahsetmişken Kürt bölgelerinde yaşayan çocukların aslında emek sömürüsüyle, savaşla, aynı zamanda bölgesel eşitsizlikle karşı karşıya kalarak daha fazla işçileştirildiğinden bahsedebiliriz. Çünkü bizler biliyoruz ki yoksulluk Kürt illerinde 2 kat daha fazla.
Dünya gündemiyle devam edelim. İlk adresimiz Hindistan olacak. 242 kişiyi taşıyan bir uçak kalkıştan 5 dakika sonra düştü. Bu zamana kadar 30 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Polis kazada kurtulan olmadığını duyurdu. Air India'ya ait ve İngiltere'nin Birmingham kentine giden bir yolcu uçağı Hindistan'ın batısındaki Ahmedabad kentindeki havaalanında yerel saatle 13.38'de kalkış yaptıktan 5 dakika sonra düştü. Air India uçakta 2 pilot ve 10 kabin görevlisi dahil olmak üzere 242 kişinin bulunduğunu açıkladı. Öte yandan şehrin polis şefi AP'ye yaptığı açıklamada kazada kurtulan olmadığı düşünülüyor dedi. Kurtarma ekipleri uçağın düşerken çarptığı binadan en az 30 cansız bedenin çıkarıldığını aktardı. Hindistan Havacılık Bakanı kurtarma ekiplerinin seferber edildiğini ve en yüksek alarm seviyesine geçildiğini duyurdu. Hindistan Başbakanı Narendra Modi bu kelimelerle tarif edilemeyecek kadar acı bir olay dedi. Ahmedabad Havalimanı sözcüsü de havalimanının şu anda faaliyette olmadığını ve tüm uçuş operasyonlarının geçici olarak askıya alındığını paylaştı. Kazayla ilgili ayrıntılar beklenirken bölgeden gelen sosyal medya görüntülerinde havada yoğun siyah duman olduğu görülüyor. Uçağın düşme anına ilişkin de görüntüler oldukça net. Ayrıca havalimanı ve çevresindeki yolların kapatıldığı bilgisi de paylaşıldı. Olay yerine de çok sayıda ambulans, arama kurtarma ekibi sevk edildi.
Amerika Birleşik Devletleri Bağdat Büyükelçiliğindeki bazı personellerini geri çekiyor. ABD Dışişleri Bakanlığı'ndan bir yetkili, Başkan Donald Trump'ın Amerikalıları hem ülkede hem yurt dışında güvende tutmak istediğini söyledi. Amerikan medyasına konuşan bazı kaynaklar da İsrail'in İran'a saldırı düzenlemeye hazırlandığını iddia etti.
Amerika Birleşik Devletleri, Bağdat Büyükelçiliği'nde çalışan bazı personelini geri çekiyor. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada geri çekme sebebi olarak ABD Başkanı Donald Trump'ın ABD'de ve yurt dışında bulunan Amerikalıları güvende tutma isteği gösterildi.
Power is still necessary as a deterrent.
Bakanlıktan yapılan açıklamada ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın Orta Doğu'da artan gerilimi takip ettiği de belirtildi. Bakanlık yetkilisi ABD Savunma Bakanı Pete Hegseth'in bölgedeki askerlerin yakınlarının gönüllü olarak bulundukları ülkelerden ayrılmasına onay verdiğini ve komutanlığın her an hazır olmak için Dışişleri Bakanlığı ve bölgedeki ortaklarıyla işbirliği yaptığını kaydetti. İran ile ABD arasındaki nükleer müzakere süreci devam ederken Trump, müzakerelerin anlaşmayla sonuçlanmaması halinde İran'ı daha önce görülmemiş şekilde bombalayacaklarını söylemişti.
ملت شریف ایران
İran Savunma Bakanı Aziz Nasırzade buna karşılık ABD'nin bölgedeki tüm üslerinin İran'ın saldırı menzilinde olduğunu söyleyerek müzakerelerin başarılı olmasını umuyorum. Ancak başarısız olursa ve bize çatışma dayatılırsa karşı tarafın kayıpları kesinlikle bizimkinden fazla olacaktır demişti.
و در هم شکستن هیمنه پوشالی دشمن.
ABD medyasına konuşan kaynaklar ise İsrail'in birkaç gün içerisinde İran'a askeri operasyon yapmayı planladığını iddia etti. NBC News'un haberinde söz konusu saldırının büyük ihtimalle ABD desteği olmadan gerçekleşeceğini öne süren kaynaklar, ABD'li yetkililerin böyle bir ihtimale karşı teyakkuzda olduğunu belirtti. Yetkililer hazırlandığını iddia ettikleri saldırının kapsamına ilişkin bilgi paylaşmadı.
Bu arada Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı İran'ın nükleer yükümlülüklerini ihlal ettiğini belirten resmi bir kararı kabul etti. Kurum 20 yılın ardından ilk kez böyle bir karar veriyor ve karar 19 oy lehte, 3 oy aleyhte ve 11 çekimser oyla kabul edildi.
İran'ın 20 yıldır ilk kez nükleer silahların yayılmasını önleme yükümlülüklerini yerine getirmediği tespit edildi. Birleşmiş Milletler tarafından 1957'de bağımsız bir organizasyon olarak kurulan Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın Yönetim Kurulu tarafından kabul edilen karar, nihai olarak bu konunun Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne taşınması tehdidini taşıyor.
Karar taslağında İran'ın 2019'dan bu yana ajansa beyan etmediği nükleer malzemeleri bulunması ve İran'da beyan edilmemiş birçok yerdeki faaliyetlerle ilgili tam ve zamanında işbirliği sağlama konusundaki yükümlülüklerini yerine getirmemesi, güvence anlaşması kapsamındaki yükümlülüklerine uymadığını göstermektedir deniyor.
Is to decarbonize our energy matrices.
Karar yapılan oylamada 19 oy lehte, 3 oy aleyhte ve 11 çekimser oyla kabul edildi. Rusya, Çin ve Burkina Faso karara karşı çıkarken 11 ülke çekimser kaldı. 2 ülke ise oy kullanmadı. Avrupalı güçleri önergeyi desteklemenin hata olacağı ve sert tepki gösterecekleri konusunda hafta başında uyaran İran'ın karara tepkisi gecikmedi. Reuters'ın aktardığına göre İran'ın Atom Enerjisi Kuruluşu Başkanı Muhammed Eslami, İran'ın bu karara karşı önlem alarak ilan ettiği üçüncü bir uranyum zenginleştirme tesisinin hali hazırda inşa edildiğini ve uygun makineler ulaştığında çalışmaya hazır olduğunu söyledi. Ayrıca İran Dışişleri Bakanlığı ve Atom Enerjisi Kurumu ortak bir açıklama yayımlayarak kararı kınadı. İran Birleşmiş Milletler'e bağlı gözlemevi'nin bu kararını siyasi amaçlı, hukuki dayanaktan yoksun ve teknik değerden yoksun olarak değerlendirdi. Açıklamada İran İslam Cumhuriyeti, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı tedbirleri kapsamındaki yükümlülüklerini tutarlı bir şekilde yerine getirmiştir ve ajansın raporlarının hiçbirinde İran'ın nükleer faaliyetlerinde herhangi bir uyumsuzluk ya da sapma tespit edilmemiştir denildi.
Şimdilik burada noktalayalım. Saatleriniz 19'u gösterdiğinde ana haber zamanıyla daha fazla gelişmeyle tekrar burada olacağımızı hatırlatarak veda edelim. Hoşçakalın.